Geçmiş Ramazanlarda olduğu gibi bu yıl toplu iftar sofraları kuramayacağız. Ama 21 noktada mahalle mutfaklarımız hizmete devam edecek. Ayrıca bugünden itibaren Ramazan ayı boyunca hafta sonları da dahil olmak üzere her gün 3 ilçemizin 3 mahallesinde ücretsiz yemek dağıtımı yapacağız. Günlük yaklaşık 5000 yurttaşımıza bu yemek ikramlarımızı gerçekleştireceğiz.
Ablam merhabalar. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nden geliyoruz.
Evet.
İftar için yemek getirdik.
Yani her gün mü verilecek?
Ramazan boyunca evet.
Oldu. Teşekkür ederim. Sağ ol. Çok sağ olun.
İyi akşamlar. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nden geliyoruz.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Afiyet olsun.
Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz. Düşünüp de bizleri yani iftar çadırlarına gidemediğimiz için evimize kadar ikram getirmişler. Allah razı olsun. Ayaklarına taş değdirmesin Rabbim. Teşekkür ederim. Allah kabul etsin.
Allah razı olsun. Kapımıza kadar getirdiler. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. İyi şeyler yapıyor. Evet, duyuyoruz. Sağ olsun. Hayırlı Ramazanlar olsun. Allah sağlık, mutluluk versin. Şu hastalığımızı da yok etsin.
Başkanımızdan çok memnunuz. Allah razı olsun. Yani çok yardımcı oluyor.
Merhaba. Merhaba. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nden geliyorum. Vahap Seçer Başkanlarımın çok selam var. Size iftarda ikramlar var. Buyurun.
İyi akşamlar. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nden geliyoruz. Vahap Seçer Başkanımız iftar için yemek gönderdi. Afiyet olsun efendim. İyi günler.
Ücretsiz olarak yaptığımız bu hizmet iftar saatine yakın zamanda vatandaşlarımız oruçlarını açmadan önce evlerine ulaşıyor. Mersin'in dezavantajlı mahallelerini seçtik. Bu aşamada Tarsus'ta ve Mersin merkezde olmak üzere günlük 5000 adet yemek dağıtıyoruz. Bunu diğer ilçelerimize de yaygınlaştıracağız. Yemek menümüzün içerisinde de kavurma, pilav ve tatlı olmak üzere doyurucu bir menümüz de var. Vatandaşlarımıza hayırlı iftarlar diyoruz, iyi Ramazanlar diyoruz. Yaklaşık 20 personel ve 10 araçla bu mahallelere giriyoruz. Hızlı bir şekilde, seri bir şekilde dağıtımımızı gerçekleştiriyoruz. Vatandaşlarımızın kapılarını tek tek çalarak, Vahap Başkanımızın selamlarını ileterek ikramımızda bulunuyoruz. Vatandaşlarımız çok memnuniyetle karşıladılar. Ramazan ayının bu birleştirici ve bereketli havasında vatandaşlarımıza çok güzel bir etki yaratarak evlerine girmiş oluyoruz.
Merhabalar efendim. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nden geliyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz size. Vahap Başkanımızın ikramı sizlere. Afiyet olsun, hayırlı Ramazanlar, sağ olun. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz sizlere. Afiyet olsun efendim, sağ olun. Hayırlı Ramazanlar. Merhabalar efendim. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nden geliyoruz. Vahap Başkanımız sizlere ikramı. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Afiyet olsun efendim, sağ olun. İyi akşamlar. Merhabalar efendim. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nden geliyorum. Vahap Başkanımızın sizlere ikramı. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz sizlere. Afiyet olsun. Teşekkür ediyorum. Merhabalar ablacığım.
Merhaba.
Mersin Büyükşehir Belediyesi'nden geliyoruz.
Evet.
Hayırlı Ramazanlar diliyoruz sizlere. Vahap Başkanımızın ikramı var.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Vahap Başkan ikramı.
Amin ya Rabbil Alemin. Allah kabul etsin inşallah.
Allah razı olsun.
Afiyet olsun. Allah razı olsun.